Herkese merhabalar sevgili izleyicilerim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi hep yeni videomla yeniden sizlerle yeni sayışım ile oyuncumuz İbrahim çok güzel fotoğraflar topladık. Umarım diğer gibi bu videomu beğenirsiniz. Beğenirseniz yemeği sayfalara kaybetmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Öyleyse sizleri seyirler arkadaşlar. Bugün videomdan bu kadar olsun. Sağ olun. Takipte kalın. Takipten kalın, çıkmayın.